Önceki bölümlerde.
Beşiktaş'tan karşıdan galeri almış. Tamam mı?
Aga.
Galerici bu adam.
Duydum ben duydum. Şey galeriyi böyle uyuşturucu işleriyle falan kullanıyor.
Ama aynen.
Araştırdım ben de bayağı.
Ama adam büyük mafyacı kanka. Böyle olduğuna gözükme. Şimdi kanka bunda bir tane adam almışlar yeni. Tamam mı?
Hı hı.
Onunla yarışacağız.
Kim kazandı Kaan?
Kanka ben kazandım.
Abi kaybettim ya.
Adamsın be sen. Adamsın adam adam.
Amcaoğlu. Cevap ver tersi amcaoğlu. Oğlum ne olmuş lan? Oğlum neredesin? İnşallah buradasındır. Allah ömrümü yedin ömrümü. Ahmet Usta.
Hop.
Acil abi acil.
Gel bakalım.
Abi çok önemli bir şey var. Bizim arabada buradaymış zaten.
Ne oldu ya?
Usta bizim amcaoğlu buraya geldi mi Umut?
Yok ya, uğramadı bugün.
Neyse bir Nazlı'yı arayayım ya. Nazlı.
Evet.
Bütün ekibi topla. Motorcuları topla. Başımıza büyük bela aldık. Mafyacılara karıştık galiba. Alo Erhan.
Alo, buyur abi.
Topladın mı ekibi? Kurtarmaya gidiyoruz Umut'u.
Ekip toplandı abi. Biz aynı yerdeyiz, mekandayız.
Tamam geliyorum geliyorum o zaman.
Tamam, bekliyoruz abi.
Tamamdır. Bizim çocuklar da toplandığına göre bugün Umut'u kurtarıyoruz.
Hoş geldin abi.
Selamünaleyküm beyler.
Aleykümselam abi.
Aleykümselam abi.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Biliyorsunuz Umut'u kaçırdılar.
Evet abi.
Aynen.
Onu bugün kurtaracağız.
İnşallah abi.
Mafyaların elinden kurtaracağız. Şimdi bagajları bir açın abi, bir alalım silahları.
Tamam abi.
Silahları getirdiniz mi?
Tamam. Buyur. Getirdik abi.
Getirdik abi, hepsi bagajdalar. Açalım hemen.
Tamam açın abi bagajları. Herkes silahlarını çeksin. Şarjörleri de çekin. Bakayım.
Buyur açtık abi kartalı.
Güzel güzel güzel.
Babacığım.
Takın abi şarjörleri de.
Takıldı abi.
Alalım hemen.
Şimdi beyler. Herkes bir yanıma gelsin. Olayı anlatacağım.
Aa,
Şimdi şöyle.
bagajda bir saniye.
Bunlar çok pis adamlar. Yani sağlam adamlar. Arkaları çok sağlam.
O yüzden olabildiğince hızlı halletmemiz lazım ki bunlara desteğe falan gelme ihtimalleri çok yüksek.
Olabilir abi.
Şimdi gideceğiz şeye, tamirciye soracağız. Bizim ustaya soracağız. Neredelerdir? On bilir çünkü. Bütün şehri biliyor adam. Bir de bunlar bütün araçlarını orada yaptırıyormuş. Öyle bir duyum aldım. Şimdi gidip konuşalım.
Tamam abi.
Nerede ne yapıyorlar diye. Ona göre gidip basıp direkt alıp Umut'u çıkaracağız beyler, biliyorsunuz.
Gidip alırız abi.
Uzun zamandır Umut'u bulamıyorduk. Şimdi bulacağız beyler.
İnşallah abi.
Geçelim arabalara.
Tamam abi.
Ben arabama binmeyeceğim, Toros'a bineceğim. Bagajları da kapatalım.
Tamam.
Tamam abi. Hadi gidelim abi.
Çıkalım arkadaşlar yavaştan. Erhan, bu işi bugün bitiriyoruz.
Aynen abi ya.
Araçla.
Hayırlısıyla bitireceğiz, alacağız.
Ha.
Çok zaman oldu. Şimdi Erhan bakalım bize Ahmet Usta yerini söylesin.
Söyler abi ya. Dert.
O biliyordur ya. Adam buranın şeyi bildiğin yani. Bütün herkes burada
Şefi.
Aynen.
arabayı burada yaptırıyor. Hadi bakalım kurtaralım artık ya çocuğu. Bir kaçırdılar var ya.
Aynen abi ya. Ne kadardır?
Tamam beyler, sağ çekin.
Hemen abi.
Aynen bir çekin. Şöyle bir gidelim abi.
Evet.
Beyler silahları da saklayın. Şimdi çıkarmayın. Yoldan biri görmesin.
Tamam abi.
Ahmet Usta.
Hop!
Kapıyı açsana be. Selamünaleyküm.
Oo, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Aleykümselam. Buyurun.
Şimdi şöyle söyleyeceğim ya. Bizim arkadaşı bayağı oldu. Mafyalar kaçırdı da bulamıyoruz.
İnşallah düşündüğüm mafyalar değildir ya.
Ya valla buralar yani bayağıdır arıyoruz. Kaç ay oldu?
Hı hı.
Bir türlü bulamadık. Hatta şöyle söyleyeyim yani bayağı geçti üzerinden. Yani öldüğünü bile düşündük.
Anladım.
Öldüğünü bile düşündük.
Buralarda mı o mafya dediğiniz kişiler?
Ya buralarda olduğunu düşünüyoruz. Senin buralarda bildiğin mafya var mı? Yani kesin vardı.
Var.
Çünkü buradaki herkes sana geliyor araba yaptırmaya.
Var. Evet ama çok sıkıntı adamlar ya.
Aynen.
Allah
Eğer o düşündüğüm kişilerse.
vallahi yani biz gerekeni yapacağız artık. Arkadaşımızı bırakmayız.
Anladım.
Sen bize yerini söyle. Buralara yakın mı?
Söyleyeyim. Şöyle gelin. Şu yoldan
Patron gidip alacağız onları.
Evet.
gidiyorsunuz, devam ediyorsunuz yoldan. Hemen sağ yapıyorsunuz ileriden.
İkinci sağdan mı?
Orada. Evet. Evet.
Tamam Ahmet Usta.
Tamam patron.
İkinci sağdan.
Görüşmek üzere. Sonra
Araçları alabilir.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
beyler araçlara binin.
Görüşürüz.
Ben ustayla konuşup geliyorum.
Anlaşıldı patron.
Ahmet Usta şu işi halledelim. Sana geleceğiz.
Tamam.
Emeğin bizde büyük.
Tamam. Tamamdır. Eyvallah.
Tamam mı? Sen dükkana dönebilirsin.
Tamam.
Bu arada bizi görmedin, haberin olsun yani.
Tamam tamam.
Tamam mı? Hadi görüşürüz.
Ama onlara da dikkat edin yani. Onlar da çok sıkıntı adamlar. Ona göre.
Muhtemelen biz Umut'u kaçırdıktan sonra tekrar bize bulaşacaklar ama biz gerekeni yaparız.
Tamamdır. Ben de yardımcı olurum size birkaç konuda.
Tamam mı? Tamamdır ustam, eyvallah, hadi görüşmek üzere.
Tamamdır. Yani kolay gelsin.
Eyvallah. Şöyle bineyim arkaya. Şimdi beyler telsizler çalışıyor değil mi?
Evet abi.
Aynen.
Çalışıyor.
Tamam, ikinci sağdan.
Anlaşıldı.
Abi inşallah sorun çıkmadan hallederiz ya.
Ya şöyle üçüncü, tamam ileriden gideceğiz, ileriden. Ya onlar illa bize bulaşırlar ama bizim mahallede hallederiz ya.
Mahalle adam.
Aa bak ilerideler, görüyor musunuz beyler? Sağa çek, sağa çek, sağa çek. İnin beyler. Kapıda bir kişi var. Onu direkt indiriyoruz.
Aynen.
Direkt indiriyoruz abi. Direkt indiriyoruz onu. Tamam, onu direkt indiriyoruz beyler. Şimdi sesimizi duydular.
Oyuncu.
Yavaş yavaş kapıyı açtınız mı? Tamam. Yavaş yavaş geçelim.
Beyler hazırlanın, baskın var.
Beyler öğrendiler. Dikkatli olun.
Tamam.
Dikkatli ilerleyin.
Patron.
Pusu.
Sen de dikkat et abi kendine.
Tamamdır. Pusu olabilir buralarda. Bravo abi. Nerede bunlar lan? Acaba ileride mi saklanıyorlar?
Olabilir abi.
Şurada bir bina var. Dikkat edin oraya patron.
Aynen şu ileride solda.
Burası temiz abi.
Bura.
Burada sorun yok.
Bura. Aa sıkıyorlar.
Abi ilerideler abi. Dikkat edin.
Beyler ölmeyin, karşılık verin.
Kapıda biri var. Etkisiz hale getirelim mi patron?
Transportörün arkasında bir kişi var. Transportörün arkasında bir kişi var.
Etkisiz hale getirelim mi patron? Biri binadan çıktı. Gördüm patron.
Cam. Güzel. Beyler mermiler azalıyor, yavaştan gidelim. Ya mermiler azalıyor, yavaştan indirmemiz lazım, hadi.
Anlaşıldı.
Aynen abi.
Yavaştan hadi beyler, bak mermi tükenirse hiçbir şey yapamayız.
Çok güzel öldü.
Arda yaklaşıyorlar Arda. Arda buradan çıkmamız lazım. Yaklaşıyorlar.
Beyler kaçıyorlar. Çabuk olun. İçeri girin, içeri girin.
Arda bizi buradan çıkar hemen çabuk.
Umut'u bulmamız lazım.
Abi buradalar.
Beyler. Umut'u alıp çıkacağız. Çabuk çabuk çabuk. Öldürün şunları ya.
Abi kaçalım ya.
Kaçmasına izin vermeyin. Bir kişi daha öldü.
Hayır ya.
Umut'u bulmamız lazım. Gel gel gel. İlerle ilerle. Takım ilerle.
Abi siz gidin, ben koruyorum sizi. Kaçıyor abi, abi kaçıyor.
Birileri kaçıyor. Onu da etkisiz hale getirelim mi?
Mekanlarına bak. Öldürün şunu. Beyler duvarın arkasında bir kişi var.
İndirdim.
İndirin onu. Ha tamam bitmiş. Umut nerede?
İndirdim.
Umut. Dur ağzını açıyorum. Tamam gel. İyi misin? Oğlum ne oldu lan, konuşsana.
Oğlum aylar sonra ağzımı ilk defa açtım şu anda.
Oğlum ne oldu ya? Oğlum kusura bakma.
Ah.
Aradık aradık bütün şehri taradık bulamadık. En son yani zar zor bulduk seni. Kaç ay oldu? Yıl bile oldu yani, öyle düşün. Şimdi arkadaşlar mahallede konuşuruz. Umut
Nerede kaldınız siz ya?
Tamam.
Of.
mahallede konuşuruz. Burada durmayalım. Basabilirler tekrardan burayı.
Baskın yiyebiliriz abi.
Aynen abi gelin.
Mahalleye geri dönelim.
Direkt arabalara gidelim. Direkt arabalara gidelim.
Abi ben dışarıdayım, kontrol ediyorum şu an kimse yok.
Tamam arabalara koşun abi koşun. Bunlar çünkü büyük mafya. Bunlar peşimizi bırakmayabilir beyler.
Sıkıntı olabilir.
Evet direkt araçları getirin abi yavaş yavaş.
Ben hızlıca getiriyorum.
Tamam Toros'u getir buraya. Çabuk hızlıca.
Tamam.
Beyler araçlara atlayın.
Sonra.
Binin abi araçlara. Umut mahallede konuşuruz kardeşim. Getirin.
Tamam.
Atla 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 atla.
Kartalı da getiriyorum.
Beyler biz çıkıyoruz. Arabalara binin gelin hadi. Mahallede görüşürüz.
Anlaşıldı.
Toplanın abi. Arkada kimse kalmasın. Mahallede bildiğin gibi Umut işte yine aynı.
Değişmiş buralar aslında ya.
Değil mi? Bayağı oldu gelmeyeli ya. Senin için arkaya avuç ekleyeceğim bak.
Of. Vallahi açıkçası şu an çok bir şey bilmiyorum ben.
Değil mi?
Kaç aydır yokum ben?
Sen bayağıdır yoksun ya.
O Umut. Nasılsın?
Tanımam mı gerekiyordu? Kusura bakma kanka.
Lan bu bizim Ahmet Usta lan.
Ha,
Oo Ahmet Usta.
Arabanızı yapan. Sarı GTR'ınız vardı ya hani.
Aa vallahi biliyorsun durumları. Yani
Evet evet. O araba da benim elimde kaldı. Satmak zorunda kaldım. Kusura bakmayın ha şimdi.
Neyse ya onları sonra konuşuruz işte bizim mahallenin çocukları da toplandı gördüğün gibi Umut. Seni özlemişler.
Hoş geldin Umut abi.
hoş, hoş oğlum
Hoş geldin tekrardan mahalleye.
Hoş geldin tekrardan aynen.
duygulandım şu an. Ne kadar ikiz var.
Aynen.
Siyah.
Şu ikisi ikiz, bunların ikisi de ikiz. Aynı takılıyorlar böyle.
Hmm.
Şimdi beyler bir iki gün ortalıkta olmayacağız. Mafyalar izimizi sürebilir. Ama ondan sonra tam gaz devam.
Hı hı.
Bunlara haddini bildireceğiz tamam mı?
Tamamdır.
Tamamdır anlaşıldı abi.
Hadi herkes dağılsın evine çekilsin dinlenin, dinlenin. Kafa dağıtın biraz.
Kaan gel biz de biraz yürüyelim.
Tamam.
Bana ne olduğunu anlat biraz.
Şimdi
Benim en son hatırladığım sen
seni kaçırıyorlar.
tamam söyle sen. Hı hı.
Zaten biliyorsun kaçırdıktan sonra biz seni her taşın altına bakıyoruz ama bir türlü iz bulamıyoruz. Adamlar öyle bir izini kaybettiriyor ki. Ama en son işte bulduk seni. Ustaya falan sorduk.
Biri bana adres sordu. Ondan sonra yanaydan böyle bir saniyesine böyle bir saniyeliğine birkaç kişi gördüm. Birden zaten bayılttılar beni.
Aynen ben senin
Gaz kokuttular.
aracını görmüştüm ama sıkıntı yok şu an buradasın. Artık onların değil bizim sözümüz geçecek. Sen rahat ol.
Özlemişim yürümeyi biliyor musun? Yani ne tuvaletimi yapabildim ne bir şey yapabildim. O etlerin arasında akşamları.
Neyse o zaman ben seni tutmayayım.
Tamam.
Tamam burası bizim mahalle zaten. Buradan daha hiçbir şey olmaz. Görüyorsun zaten bizim çocukları.
Hı hı.
Buralardalar. Tamam hadi görüşmek üzere.
Tamam.